SÜMEYYE sepet alacaksın. Araba değil, araba değil.
Araba.
Ablam arabayı bırak. Araba almayacağız.
Sümeyye, arabaya gerek yok.
Arabaya gerek yok. Arabayı bırak, sepet alacağız.
Onu taşıyamıyorum.
Gel hadi. Bir tane sepet al şuradan. Hadi bakalım. Hadi bakalım, ilk önce süt alacağız Sümeyye.
Alabilir miyim?
Aa, direkt abur cuburlara gidiyor.
Ya anne.
Tamam. Al bir tane crispy.
Alacağım.
Koy içine. Gel. Şimdi süt alacağız.
Alacağım.
Sütlerin oraya.
Ondan istemiyor.
İlerle bakalım. Ha, burada. İki tane süt al Sümeyye. Aferin sana. Koy bakalım içine, bak düşmesin. Dikkat et, tamam mı ablam?
Ondan yumurta almak.
Taşıyabilecek misin?
Hayır.
<laughs> Ben tutayım mı?
Artık bunu ezmesinler.
Tamam, getir ben tutayım. Tamam. Başka ne alacaktık?
Ben biliyorum. Sen gel.
Ablacığım hadi pasta malzememizi alalım.
Ben bunu almak istiyorum.
Aa, hayır onu alamayız. Pasta malzemesi alacağız sadece fıstığım. Hadi bırak onu. Hadi. Sümeyye bırak hadi onu ablam.
Hayır, bu öğretmen oyuncağı.
Tamam hadi pasta malzememizi alalım gel.
O zaman balon.
Hadi ilerle bakalım.
Bak. Bu benim kalem.
Tamam şimdi ne alacağız biliyor musun?
Buradan bir şey alacak mı?
Yok buradan almayacağız. İlerle. Evet bir tane krem şanti alacağız.
Kakaolu banana.
Ama kakaolu almayacağız. Beyaz olanından alacağız. Ay, hepsi de kakaolu muymuş? Sümeyye hepsi kakaolu bunların ya. Aa.
İçinde.
Dur bakalım. Şu neyle? Ay hepsi kakaolu.
Dur bakalım.
Allah Allah.
Tamam. Kaç lira var?